İğne Oyaları Kiraz kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, burayı yanlışlıkla kestiğim için şuradan başlayacağım. Yazmamız desenli bir yazma. Şöyle yazmaya uygun iplerim burada. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Bu arada e, ipi takarken güzel bir şekilde ipimizi gerelim. Hemen şuradan sabitliyorum ipimi. İpimi sabitledikten sonra ileri zürafaya batarak bu ipim üstte kalıyor. Alttakini çift dolayarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Bu zürafamız sıranın başı olduğu için açılma olmasın diye fazladan yaptım. Hemen modelim için bir tane daha zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafaya batıyorum. Buradaki ipimi iğnenin üzerine atıyorum. Alttakini tek dolayarak geriye gidiyorum. Şimdi burada bir tane orta boy pırpır yapıyorum. Bir tane küçük boy pırpır. Şöyle. Bir tane ise ikisinden de uzun bir pırpır yaptım. Şöyle üç tane e, pırpır yaptım. Orta, küçük ve uzun. Şimdi üç tane zürafa yapalım. Arası için bir, iki ve üç. üç tane zürafamı yaptım. Hemen dördüncüyü de yapıyorum. Yaptığım üç zürafa arası için dördüncü zürafama batarak geriye dönüyorum. Hemen uzun pırpırıma batıyorum. İpimi iğnenin üzerine atıyorum. Alttakini de tek dolayarak şöyle tepeye çıkıyorum. Şuradan pırpırıma batıyorum. Aynı boyda üç tane pırpır yapalım. bir, ortadakini biraz daha uzun yapabilirsiniz. Çok önemli değil. iki ve üç. üç tane pırpırımı yapmış oldum. Aşağı iniyorum. Alttaki zürafaya batarak. Şimdi burada kafanız karışabilir. Burada tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Ve uzun bir pırpır yapıyorum. Bakın şurayı yaptığımız gibi.
Şimdi tekrar dört tane zürafa yapalım. Dördüncü zürafaya batıp geriye gidiyorum. Şuradan uzun pırpırıma batarak şöyle tepeye çıkıyorum. Bakın burada çok küçük bir pırpır oluşturalım. Şöyle küçük bir pırpırımı oluşturdum. Tekrar aşağı iniyorum. Burası bizim boş bırakacağımız yer. Yani buraya model yapmıyoruz. Şuradan tekrar küçük bir pırpır, uzun bir pırpır yapıyorum. Aynısından bir tane daha yapalım. Yine dört zürafa, dördüncü zürafaya batarak geriye dönüyorum. Uzun pırpırıma batıp tepede bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Elimizle pırpırlarımızı düzeltelim. Sonra zaten ütü basınca dümdüz oluyor. Aşağı iniyorum. Bir tane küçük boy ve bir tane uzun boy. Bu şekilde devam edelim. Şimdi tekrar modelimizi yapalım. Model dediğim şurası. Yani üzerine model yapacağımız kısmı yapalım. Bu yaptıklarım ara, ara model. Şuralara model kurulmuyor. Hemen yine dört tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafaya batarak geriye, şuradan tepeye ve tepede üç tane pırpır yapalım. bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. Aşağı iniyorum. Burada küçük bir pırpır. Burada ise uzun pırpır yaparak devam ediyorum. Hanımlar şimdi fazla uzatmayacağım. Modelimizin üst kısmına geçelim. Burada ipimi bırakıyorum. Hemen modelime geçiyorum. Hanımlar modeli orta pırpırın tepesine yapıyoruz. Şurada ipimi pırpırın tepesine sabitliyorum. Bu şekilde ipimi sabitledim. Hemen pırpırın içine batarak, bakın içine batıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Kenarlarına batarsanız şuradan iplere model kaymaz, kaydırma yapamazsınız. Biz yaptıkça sola doğru kaydırma yapacağız. Bir tane pırpırımı oluşturdum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Şöyle. Pırpırın içinde dilerseniz üç tane, dilerseniz iki tane. Ben kendim üç tane pırpır yapıyorum. Bakın bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. İlk yaptığım pırpıra batarak geriye dönüyorum. Şimdi her pırpıra batarak çift doluyoruz bu arada. Her pırpıra batıp birer zürafa oluşturuyorum. İki tane zürafa. Geriye gidiyorum. İlk zürafaya batıyorum. İpimi üzerine atarak geriye gittim. Son bir zürafam kaldı. İleriye batarak bir zürafa oluşturuyorum. Ve tekrar zürafama batarak şöyle geriye gittim. Bu şekilde oldu. Bu arada kaydırma yapınca düzeliyor. Buradaki yeşil pırpırımın tam içine batarak şuradan ipimi bol bırakıyorum. Çok sıkmadan şöyle aşağı inmiş oldum. Şimdi aynısından iki tane daha yapıyoruz. Bir tane pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum. Şöyle üç tane küçük pırpır tepede yapıyorum. Bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. İlk pırpırıma batarak şöyle geriye dönüyorum. İleri pırpıra batarak bir zürafa, tekrar bir tane daha geriye dönüyorum. İleri, tekrar geri, İkinciyi de yapmış olduk. Elimizden düzeltelim. Tekrar pırpırıma batarak aşağı iniyorum. Model, model aynı olduğu için hep aynı mantıkla ilerliyoruz. Bir tane daha aynı şekilde yapalım. Hanımlar bu şekilde üçüncüyü de yaptım. Şimdi aynısını buraya da yapıp gelelim. Hanımlar modelimin diğer tarafında yapmış oldum. Şimdi şu aralar kaldı. Onu da hemen, bu arada benim küçük olduğu için, az olduğu için model çok da gösterişli görünmüyor ama güzel bir model. Hemen şuradaki pırpırların tepesini yapalım. Bunları dilerseniz üç tane pırpır yapabilirsiniz. Dilerseniz pırpır yapmaya da bilirsiniz. Hemen ben ipimi şuraya sabitliyorum. Bakın şöyle sabitliyorum. Şuraya iki tane zürafa yapıyoruz. Bir, dilerseniz bir tane yapıp koparabilirsiniz. Ben iki tane yapıyorum. Şöyle iki. İpi hiç koparmadan hemen diğerine batarak aynısını yapalım. Şöyle bir ve iki. Şimdi ipimizi tek hanımlar ipleri bu şekilde kestikten sonra elimizle şurayı düzeltelim. Bunları sevmediyseniz yapmayabilirsiniz ama modelimiz bu şekilde olduğu için ben e, yapmış oldum.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun fiyatı hanımlar iki bin liradan yapabilirsiniz. Her şey size ait olacak şekilde ve arasını biraz daha açabilirsiniz. Dediğim gibi benim e, az yaptığım için model çok e, güzel olmadı. Bir de ipim biraz açık renk. E, yeşil ipiniz daha koyu olursa daha daha güzel olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.